Şimdi geldim acaba ses? Hayırlı Ramazanlar. Da ses hala mı yok? Yalnız öbür ekrandan takip edemiyorum sizi, kusura bakmayın, buradaki ekrandan takip etmek zorundayım. Ya ilk yayın biliyorsunuz. Ya cidden kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. <laughs> Hayırlı Ramazanlar hepinize.
Bugünlük bu şekilde olsun. Belki bir daha canlı yayın yapmam zaten. <laughs> Bayağı bir heyecanlıymış. Allah razı olsun. Hepiniz öylesiniz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ediyorum hepinize. Evet, biz bizeyiz. Teşekkür ediyorum. <laughs> Öyle gerçekten ama biraz farklı bir deneyim. Hatta tam ayarladığımı zannediyordum ama ayarlayamamışım. Ekranı başka yere yansıtamadım şu anda. Biraz daha pratik yapmam lazım zannedersem. Çekilişe katılmak için hiçbir şey yapmaya gerek yoktu. Sadece yoruma nokta dahi olsa herhangi bir şey bırakırsanız oluyordu zaten. Herhangi bir şart koşmadım. Onun için sadece yorum yaptıysanız yeterli. Bir kere yorum yapmanız yetiyordu zaten. Çekiliş buradaki URL'yi şimdi böyle bir site var biliyorsunuz zaten. Buraya yapıştıracağım. Bakalım yedek sayısını 2 yapalım. Asil sayısını 1 yapıyorum. Her kullanıcı bir kere say diyorum burada. Yani birden fazla yorum yapsanız da bir kere sayılacaksınız. Daha sonra yorumları getir diyelim. Bakalım. Ya ben şeyi şuradaymış. Tamam. Evet, 1900 yorum gelmiş. 1962 tane. Ya Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Bayağı bir yorum yapmışsınız. Buradan çekilişe birazdan başlayacağım. İstiyorsanız ya sohbet etmek istiyorum ama evet, oraya link attım. Normal kanalın linkini atıyorum. Buradaki çekiliş sayfasına. Kısaca ya sohbet etmek istiyorum ama ne diyeceğimi de pek bilmiyorum. Biliyorsunuz Chia kazmaya başlamıştık zaten. Şu an yandaki ekranda kazılıyor ama çok soru geliyor bununla ilgili. İstiyorsanız biraz daha bekleyebilirsiniz. Herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Çünkü daha borsalar listelenmedi. Sadece vadeli olarak listelenmişti. Ayrıyetten herhangi bir havuz yok şu anda. Chia coin'i için konuşuyorum. Herhangi bir tane havuz var sadece Japonya'da ya da Çin'de. H-Pool diye. Sola kazmak gerekiyor. Sola kazmak da çok karlı değil gibi gözüküyor şu anda.
Onun için Chia Coin'i kazmak istiyorsanız ya elinizdeki mevcut sistemle bir deneyebilirsiniz. Ya da havuzların çıkmasını ya da Chia Coin'in borsaya düşmesini bekleyebilirsiniz. 8 TB almışsın. İnşallah işine yarar. Çok zor plot oluşturuyor. Yaklaşık 100 GB'lık plotu ben 11 saatte oluşturuyorum şu anda. Toplamda 500 GB bir plotum oluşmuş. O da herhalde 2 yıla düşmüş şu anda. 500 GB'la 2 yılda bir Chia Coin elde edebiliyoruz. Chia, yani katılmak için sadece postun altına yorum yapmanız yeterliydi. Herhangi bir şart yoktu zaten. Onu soruyorsanız eğer. Ya hemen sesini mi? Biraz yaklaştırayım o zaman. Ya kusura bakmayın, inanın çok heyecanlıyım. Bir daha <laughs> herhalde ikinci bir canlı yayınım olmayacak bundan sonra. <laughs> Çünkü kolay değilmiş. Sesi açtım sonuna kadar ama beceremedim herhalde. Burada açık gözüküyor. Şuradaki anakart işlemci RAM hediye çekilişi postun altına yapılacaktı sadece. Ses hala mı az geliyor? Tamam, ben elimde tutayım bu şekilde. Ya sohbet ederiz ama ben çok heyecanlıyım. <laughs> Biraz garip geliyor. Şimdi Ethereum'da biliyorsunuz gelirler düştü. Onu da kısaca özetleyeyim. Çünkü sisteme inanılmaz çok makine giriyor. Yani biz nasıl ekran kartıyla sisteme girip mining yapıyorsak Ethereum'da, bizim gibi çok fazla dünya çapında Ethereum kazmak isteyen insanlar var. Ondan dolayı inanılmaz bir zorluk derecesi arttı. Bundan dolayı da gelirler iyicene bölünüyor ve bölündüğü için de bizim gelirlerimiz düşüyor. Allah'tan ki diyorum Ethereum seviyesi dolar olarak çok yüksek seviye, 2700 dolar civarında zannedersem. Ondan dolayı getirisi şu an iyi. İnşallah daha da düşmez. Temmuz'u bekliyoruz. Temmuz'da herhangi bir Ethereum bitme olayı yok. Yani kazmaya devam edeceğiz ama EIP 1559 güncellemesi gelecek. O güncellemeden sonra da herhalde gelirler biraz daha düşecek ki umarım düşmez. Bir Ethereum geliştirici farklı bir yöntem ya da farklı bir şey düşünüyorlarsa eğer düşmez diye düşünüyorum. Ama düşerse de bir %30'luk, %20'lik bir kaybımız daha olacak Temmuz'da EIP 1559 güncellemesiyle. O şekilde devam ediyoruz. Ondan dolayı da işte bu Chia Coin'le biraz farklı bir kulvara geçiş yapmak istedim ben. Ayrıyetten Ethereum kazarken bir yandan da bir Chia Coin'le kazıyım diye.
Tamam, sakin olayım. <laughs> Selamlar. Ankara'ya selamlar. Ben de Ankara Yeni Mahalleliyim. Tamam, ben çekilişi yapayım şimdiden. Şurada 30 saniyeden geriye sayalım o zaman. Çekilişi başlatalım. Kazanan arkadaşlar irtibata geçer benimle herhalde. Evet. Kazanan talihli Bluesbass diye bir arkadaşımızmış. Yedek Oguzhan Yıldırım. İkinci yedeğimizde Sefer Yıldız. Herhalde geçerlidir bunlar. Geçerli değilse zaten Oguzhan Yıldırım ve Sefer Yıldız'la irtibata geçeriz. Bu şekilde şurada göstereyim ben tekrardan. Arkadaşın kazandığı ürün şu şekilde. Anakart işlemci RAM vardı. Demiştim zaten bunu ben kullanmıyorum. Elimde fazlaydı. Ve umarım ihtiyacı olan birine gitmiştir. Tekrar şöyle göstereyim. Bu arkadaş kim bilmiyorum. Benle irtibata geçerse kendisine ürünü yollayacağım zaten. Onu anlaşırız kendi aramızda. Eğer benle irtibata geçmezse Oguzhan Yıldırım, daha sonra da Sefer Yıldız'la irtibata geçeriz. Alan arkadaş hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Üründe herhangi bir sıkıntı yok. Gayet stabil çalışıyor. Hatta daha önceki videolarda da bu ürünle video çekmiştim ben. Bir sıkıntı yok yani üründe. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Ya kusura bakmayın, cidden amatörlük diyeyim. Biraz seste falan sıkıntı yaşadım herhalde. Bundan sonra tekrar böyle bir canlı yayın yaparsam ya da hediye vermek istersem biraz daha profesyonel olacağına emin olabilirsiniz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrar kazanan arkadaşa hayırlı olsun diyorum. İnşallah bundan sonra da tekrar çekiliş yapma fırsatım olur ve tekrar hediye vermek isterim. Elimde kullanmadığım eşyalar var zaten. Gene bu şekilde olmazsa değerlendiririz. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Belki istediğiniz gibi olmadı. Ama ben de çok heyecanlıyım. Tekrar belirtiyorum bunu durmadan. <laughs> Çünkü biraz değişik bir deneyim. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.